Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stardew Valley oynuyoruz. Evet, bugün yine aynı görecek. Ben baya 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 bir şey yaptım yine. Şimdi arkadaşlar size videodan sonra amanın olmuş şunlar. Yaptıklarımı açıklayacağım, göstereceğim. O bir tane kaldı dediğim şey vardı ya. Onu yaptım. Abi hemen ayarlarını yapalım. Bunu nedense bilmediğim şekilde ayarları bozuluyor. Neyse. En son o bir tane kalan şeyi yaptım. Şuradaki şeylerden yaptığım için görükmüyor bunu. Abi bir de şey, o kuru kafa şeysi ya ben videoda çektiğimi ne hatırlamıyorum ama otobüs açıldı. Şu anda Pem burada değil. Bir de taş ocağı. Aynen, taş ocağı. Bura. Burayı herhalde videoda gösterdim ama bilmiyorum, açıldı burada. Bak burada da yine bir tane maden var da buradan işte bu altın çapa tırpanı aldık. Neyse, burada tabi full madenler vardı. Böyle ortada madenler gelsin diye bıraktım. Neyse. Maden diyelim. Abi sonra ne yaptık? Sonra bir şey yapmadık işte, ne yapalım. Abi ben bir şey gördüm. Ama neyse, şimdilik boş verin. Buradan bir kasabaya gidelim. Müzeye başta bulunuyormuş şeyler var. Daha saat geç ama. Aa, tam da istediğim yere yanlışlıkla bastım ve geldik. Neyse. Geçsene abi. Bu bölümde aynı geçecek yine. Ya nasıl geçsin?
Hemen gidelim. Bu arada baltamı şey yaptım. Baltanız nerede diye sorarsanız. Onu bakır kazma baltayla şey yaptım. Upgrade yapmaya cilte verdim. Şimdi abi arkadaştan Emily. Emily kırmızı lahana bunu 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 istiyor. Hadi götürelim. De şey o kuğu tüyü müydü? Kuğu tüyüydü galiba. Burada ne var? Aa, güz ekinleri yünü. Bu ne? Tatlı patates. Tamam, bunları götürürüz. Da neyse. Şey ya değil. Arkadaşlık boya yığını. Ördek tüyü. Kaz tüyü değilmiş. Ördek tüyü. Şimdi o zaman biz aşağıya gidelim bir. Abi boyala da he. Odunlar falan çıkmaya başladı. Odunlar çıkmasın diye ben şey yapıyorum. Ama kil çıktı yani. Ördek mi tüydü? Ördek tüydü herhalde. Keçi, ördek. Aa, o büyük kümes yapılması gerekir diyor. Büyük kümes. Biraz sıkıntılı. Abi hemen şu cilte gidelim. Ama bir Penny'nin evine uğramazsak olmaz. Penny yok, Penny. Abi Penny nedense her gün bir yerde ya. Anlamıyorum. Bak bu kütüphaneye gidiyor. Bu kütüphaneye gidiyorsa kesin Penny de oradadır. Bakayım. Yani.
Çarşamba günleri hayat boyunca Pelikan kasabasında yaşadım. Buna inanabiliyor musun? İnanabiliyorum. Ben şurada bir yıl yaşadım. Lan. Abi ben yanlışlıkla Penny'e odun verdim ya. Bize başta bulun. Oha. İşler düdü düdü düdü. Bu ne? İlginç korkuluk. Şunu da verelim. Dinosaur. Hiçbir şey vermedi. İlginç bir korkuluk verdi. Çok ilginç. Abi ben de şunu da açalım bir. Bütünleşmiş yoğurt. Abi bunlar ben almıyordum ya. Bunlar çok önemliymiş ya. Aa, bakır baltamızı yapmış, bize söylemiyor göt. Yoğurt işle ne çıkar? Altın. O zaman satalım. Alışveriş. 25'ten satıyor. Gittiğimizde bu götten almaya kalkıştığımızda bakın kaç para, bakın. Bu ne abi? Adam bildiğin göt ya. Adam kendisi 70 750'ye satıyor. Biz satmaya kalkıştığımızda 25'e satıyor. Sen ne yapıyorsun Demokritus? Abi ben bunu görevlerini yaptım diye kalbi yükseldi. İstiyorsanız bir otobüs durağına gidelim. Bir sizi otobüs durağı. Bakın burada ben buraya parayı atıyorum. Hop. Seni götürüyor. Kendisini de ışınlanıyor. Çok ilginç. Bir şey merak ettim. Abi nereye kadar gideceğiz ha burada? Şuraya doğru gidelim. Bunda bu arada çok iyi şeyler satıyor. Bakın ışınlanma, define ve burada oh.
Oğlum. Yıldız için meyvesi vardı burada. Yıldız meyvesi. Bunu alabileceğimiz bir şey var mı? Aslında bunu kumaşı alırız. Ana. Bunu da alırız aslında. Neyse. Şuradan geri gitmeyi deneyelim. Yok. Kuru kafa işte şuradaki bakın. Şu zoomladığım yer. Ananı. Zoomladığım yeri. Ananı. Aha burada işte. O kuru kafa tası. Kuru kafa tası. Neyse. O madene giriş için buraya yapıyormuşuz işte anam. Buradan bir yere gidilmiyor. O zaman madene girelim sizde. Ben hiç madene girmedim. Yani sadece bir kapıdan içeri girdim. Açtım. Görev oldu deyince ben geri döndüm. Oo bakın burada mumyalar falan var. Selam. Hayaletlerle tekrar karşılaştık. En son 70'lerde falan karşılaşıyorduk. Ölmüyor bakın, ölmüyor bu da. Ananı. Oha! Ne biçim bir can götürüyorsun sen? Bunun için bu arada görevler verdi. Aa, bunun bak. Bunlardan da bütünleşmiş şey çıkıyor. Aa, bunlar bir de taşları da falan zor kırılıyor he. Bakalım. Bunlar herhalde tekliyorduk yani biz. Abi sıçtık gibi ya. Şunları bir şuraya koyalım da. Yemeğim yok. O sıkıntı. Aa, şurada bir şeyler var. O zaman hiç adamları öldürmeye gerek yok. Aha kereste. Aha. Bir dene bakalım mumyayla da. Sağ mumya. Abi bu arada ne ara 12 dakika oldu. Şunu öldürmeye gidelim.
Kaç vurdu la öyle? Oha! Bakın. Mumyalar geri doğuyor. Oo. 20. kata gideceğimişiz de bilmiyorum ya abi. Onu bir dahaki turda yaparız. Bilmiyorum. Madenden ayrılalım. Bunun bir tek bir sıkıntısı var. Söyledim galiba lan bunu. Kaydedilmiyor yani mesela diğer mağarada şey böyle asansörler vardı ya. Bunda asansör yok. İndin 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 20. kata. Bir daha 20. kata kadar inmen lazım. Abi şimdi bu arada bundan birkaç video yapalım. Sonra video konularını belirleriz. Bir tane keresteyle bir şey yapılıyordu. Abi işte böyle sulayalım. Karşınızda. Şimdilik bu böyle videolar. Aa, bunlar olmuş mu? Olmuş. Toplayalım. Al, üzümlerimiz de olacak. Neyse, suyumuz da bitmişken videomuzu da burada bitirelim. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler ve satlıyorlar.